Efe sen de oynamak ister misin bizle?
Evet.
<laughs>
Tamam hadi alışveriş yapın.
Efe şimdi ben, benim yerime alışveriş yapar mısın? Para vereyim.
Tamam.
Hadi bakalım. Benim yerime ne alacaksın?
Bu ne bir?
Onlar paraymış.
Kredi. Kredi kartı anne.
Kredi kartıymış o da.
Üstünde de yazdım kocaman işte.
<laughs>
Nasıl görebiliyorsun?
Efe okuyamıyor ya. Ver bakayım ne yazıyormuş?
Yardımcı olun.
Paralara da bakalım. Ne yazıyor burada? Hmm.
O euro, euro, euro.
Al bakalım, iyiymiş. Hadi. Şimdi bunlar ne oluyor?
Ben e, tanıtım yapmamı ister misiniz?
Evet.
Elma buraya geçmiş. Işınlanmış. Burada hazır bir pizzamız var.
Anne bunu alalım mı?
Yani e,
Anne bunu alalım mı?
Almayalım.
Alalım.
<laughs> Almayalım.
o kaç lira bakmamı ister misiniz?
Baksın bakayım fiyatına baksın. Çok paramız olmayabilir. Ona yetmeyebilir.
Bakayım. Sütlü çikolataymış. otuz beş lira.
Tamam alalım.
Yes.
Sepetimiz? Sepeti nereden alacağız Rümeysa Hanım?
Rümeysa değil.
<laughs> Sepet nerede Rümeysa Hanım? Yok mu sepetimiz?
Hmm. Ben tutayım ya, sepete de gerek var. Böyle koyabilirsiniz buraya.
Tamam. Tamam. Kasada bırakalım o zaman. Ee, tanıtalım bunları bana.
Burada evde pizza yapamayanlar için hazır bir pizzamız var. Çok güzel değil mi?
Evet. Evet.
Hepsi aynı. <laughs> Sadece yazısı var.
Evet.
Burada salam var. Onlu ama içinde beş tane yaptım.
Hı.
Burada kaşar peynirimiz var. Burada yeşil zeytinimiz var. Burada peynir, burada çiğ köfte.
Hı.
Olmazsa olmaz. Burada sosis.
Evet.
Sosis sevmem ben. Yoğurt var burada. Burada da sucuk var.
Hmm, yoğurt sever misin? <laughs>
Anne süt burger.
Ama el...
Şunlar ne? Ben şunları çok merak ettim.
Bunlar mı?
Evet.
Çocuklarınız oyun hamuru almak isterseniz burada alabilirsiniz.
He, oyun hamurları.
Anne süt burger.
Süt burger mi? Tamam, süt burger de alalım.
Bakmamı ister misiniz? Bakayım ne kadarmış.
Kasaya bırak.
Tamam. Kesin alacaksınız değil mi?
Evet, kesin alacağız.
Tamam.
Kasadan geçebilirsiniz.
Tamam.
Herhalde çok paramız var. Sen verdin ya.
Bir de bu.
İstediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Meyve de alabilirsiniz. Oyuncak da alabilirsiniz. Hamur da alabilirsiniz.
Evet Efe, Efe Bey şuradan birkaç tane meyve alabilir misiniz? Hadi oluşun.
Domatesimiz var, havucumuz var, elmamız var.
Hı. Şunlar neymiş?
Abur cubur.
Abur cubur çikolata kısmı.
Bunu içine koyabilirsiniz. Burada diğer çikolatanın biraz farklısı var. Burada Vince çikolata var. Vince.
Hmm.
Burada da albeni var, damak var.
Aldım anne.
<laughs> Aldın mı? Kasaya bırak oğlum. Şimdi alıp gidelim mi artık Hümeyra Hanım?
Bilmiyorum, biraz daha alın.
Alışverişimizi tamamlasak mı Efe Bey?
Evet.
Hadi bakalım tamamlayalım.
Burada oyuncaklarımız da var. Almak isterseniz alabiliriz.
Oyuncak da mı alsak acaba? Oyun hamuru oynar mıyız? Hangi renk alalım?
Oynarız.
Yeşil mi alalım Efe?
Evet geç.
Yeşil.
Arkadaşlar.
Oyuncak da ben çok beğendim ya. Şu oyuncakları da alabiliriz.
O zaman sana bu oyuncağı alayım.
Tamam. Onu, yeter.
Yatarsın gece.
Gece ona sarılır yatarız. Ama ben sana sarılmayı daha çok seviyorum. <laughs> Rümeysa, Hümeyra Hanım geçebiliriz kasadan.
Tamam, bu elli yedi T L'ymiş. Bu ne? Bunun şey nerede? Bu da yirmi sekiz T L'ymiş. Bir dakika. Toplama yapmam lazım.
Topla bakalım. <laughs>
Ya bu dert böyle olmuyor ya.
Onlar dıt yapıyordu hemen. <laughs>
Ne ya böyle tut bitti. Süt burger on lira. Hanımefendi.
Evet.
Bekle şunları.
Biz bir de şu şunu almıştık.
yüz yetmiş. yüz yetmiş bence.
Tamam, ben bununla geçeyim. Meyveler ve şunu da vardı değil mi?
Evet, meyveler ve oyun hamurumuz da var. Yeşil oyun hamurumuz.
Bu otuz beş T L'ydi.
Anne para gitmez ya.
Sığmıyor ama ya.
Bu tarafına yaz.
Anne kredi kart, kartı
Kredi kartıyla mı ödeyelim Efe, parayla mı ödeyelim?
kredi kartı.
Kredi kartı mı? Tamam.
Ya da parayla parayla.
Para ödeyin.
Parayla mı?
Bozuk param.
Nakit para ödüyoruz o zaman.
Tamam, okey.
Efe Bey, nakit parayı hazırlar mısın oğlum?
Hazırlarım.
Hadi hazırla sen, şöyle kasanın kenarında dur, şu tarafta ödeme yap.
Tamam.
Ödememizi Efe yapıyor.
Ee, meyveler de vardı değil mi? Nerede meyveler?
Evet, meyvelerimiz de vardı ama
Ha, şurada. Bunları tartmamız lazım.
tartımız da var. Hiçbir şeyi de kaçırmamışsın. Her şeyi unutmamışsın.
Okuma kitabı okuldan almıştım. Bunu okuyacağım bugün.
İnşallah.
Okumam lazım.
Hadi bakalım, bizim toplam ne kadar olmuş alışverişimiz bir bakalım.
iki yüz elli T L.
Öde bakalım Efe Bey.
Bir dakika, pardon, yanlış söyledim.
iki yüz elli. Yanlış mı hesapladınız? Bak bak bak, bize fazla para çıkaracak, bak bak.
<laughs> Daha fazla aslında.
Bak bak bak. Daha normalde daha fazla. Daha mı azıcık indirim mi yaptınız bize? Ne kadar güzel.
<laughs> Hadi indirim olsun.
Tamam, indirim olsun, iki yüz elli T L olsun. Buyurun paranızı sayın lütfen.
<laughs> on beş, on beş,
Efe Bey, toplam paramız varsa toplu ver.
altmış beş. Dur bekle, şu iki yüz, ha, iki yüz ve elli lirayı alayım.
iki yüz tüm ver.
Şu iki yüz elli lira böyle. Yeni para çıkardım ha.
Oldu mu?
Oldu.
Ödememizi yaptık mı?
Ya ha ha benim size bir, iki, ay üç lira borcum vardı. Onu da vereyim, gelin.
E, tamam, eşyalarımızı da alalım.
Tamam hemen.
Hadi oğluşum, al da gidelim.
Bu da bir günün kârı işte.
Evet. Alışverişimizi yaptık. Teşekkür ederiz. Hümeyra Hanım.
Keşke bunlar gerçek olsa.
Güzel alışveriş oldu.
Yani.
Ben beğendim.
Gidelim hadi. Görüşürüz.
Şey, tutmaz.
Efe bir şey kaçırdı. Neyi kaçırdı? <laughs>
Oyuncağı aldı şimdi. Ben de oyuncağımı çalıyorum. Şimdi gideyim de onu da alayım.
Efe bir şey kaçırdı.
Getiriyor eşyamı. Alo.
Efe ne?
Polis. Telefonum kaldı.
Telefon. <laughs> Efe oğlum getir, polis arıyor bak.
Alo. Alo.
Efe getir, polis arıyor Efe.
Alo polis mi? Alo polis mi?
Efe getir, polis arıyor.
Git. Polis. Alo. Polis bey pardon.
<laughs> Sen niye kaçırdın?
Bir şey diyeceğim.
Sen niye kaçırdın?
Ev sen mi git?
<laughs> Oyuncağımızı aldı, oyuncağımızı.
Eşyamı çalma. Alacağım. Bırak hadi al oyuncağını da git marketten bul.
Hadi görüşürüz diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir oyun yapmıştık bugün böyle sizler için.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Eğlendiniz inşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Oyuncağımızı da alalım.
Al.
Görüşürüz de Efe.
Bir dakika arkadaşlar, sizi polise şikayet edeceğim.
Görüşürüz.
<laughs> Kanala
Alo arkadaşlar.
burada binlerce kişi var, bizi takip etmiyorlar. <laughs>
Etmiyorlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. A- aramalar.
iki yüz yetmiş beş lira.